Bir varlığı misal getirmekten çekinmez. İman etmişlere gelince, onlar böyle misallerin Rablerinden gelen hak ve gerçek olduğunu bilirler. Kafir olanlara gelince, Allah böyle misal vermekle ne murat eder? Derler. Allah onunla birçok kimseyi saptırır, birçoklarını da doğru yola yöneltir. Verdiği misallerle Allah ancak fasıkları saptırır, çünkü bunlar birer imtihandır. yirmi yedi. Onlar öyle, fasıklar ki, kesin söz verdikten sonra sözlerinden dönerler. Allah'ın ziyaret edilip hal ve hatırının sorulmasını istediği kimseleri ziyaretten vazgeçerler ve yeryüzünde fitne ve fesat çıkarırlar. İşte onlar gerçekten zarara uğrayanlardır. yirmi sekiz. Ey kafirler! Siz ölü iken sizi dirilten, dünyaya getirip hayat veren Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz? Sonra sizi öldürecek, tekrar sizi diriltecek ve sonunda ona döndürüleceksiniz. yirmi dokuz. O, yerde ne varsa hepsini sizin için yarattı. Sonra, kendine has bir şekilde, semaya yöneldi, onu yedi kat olarak yaratıp düzenledi, tanzim etti. O, her şeyi hakkıyla bilendir. otuz. Hatırla ki Rabbin meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım, dedi. Onlar, bizler hamdinle seni tesbih ve seni takdis edip dururken, yeryüzünde fesat çıkaracak, orada kan dökecek insanı mı halife kılıyorsun? Dediler. Allah da onlara, sizin bilemeyeceğinizi herhalde ben bilirim, dedi. otuz bir. Allah Adem'e bütün isimleri öğretti. Sonra onları önce meleklere arz edip, eğer siz sözünüzde sadık iseniz, şunların isimlerini bana bildirin, dedi. otuz iki. Melekler, Ya Rab, seni noksan sıfatlardan tenzih ederiz, senin bize öğrettiklerinden başka bizim bilgimiz yoktur. Şüphesiz alim ve hakim olan ancak sensin, dediler. otuz üç. Bunun üzerine, ey Adem! Eşyanın isimlerini meleklere anlat, dedi. Adem onların isimlerini onlara anlatınca, ben size, muhakkak semavat ve arzda görülmeyenleri, oralardaki sırları, bilirim. Bundan da öte, gizli ve açık yapmakta olduklarınızı da bilirim, dememiş miydim? Dedi. otuz dört. Hani biz meleklere ve cinlere, Adem'e secde edin, demiştik. İblis hariç hepsi secde ettiler. O yüz çevirdi ve büyüklük tasladı, böylece kafirlerden oldu. otuz beş. Biz, ey Adem, sen ve eşin, Havva, beraberce cennete yerleşin, orada kolaylıkla istediğiniz zaman her yerde cennet nimetlerinden yiyin, sadece şu ağaca yaklaşmayın. Eğer bu ağaçtan yerseniz her ikiniz de kendine kötülük eden zalimlerden